Dostlar selamlar. Bugün altı Şubat Salı. Günün maçlarıyla karşınızdayım. Bugün pek fazla maç yok. Ee, birçok ülkede kupa maçları var. Almanya olsun, İspanya olsun, ülkemiz olsun. Ee, ilk maça geçelim. Ankaragücü Erzincanspor. Erzincanspor da buraya kadar gelmeye başardı. Son on altıya kadar gelmeyi başardı. Onları da tebrik ederim. Ee, pek bir maç yok, pek bir oran yok. Ee, o yüzden bugün de boş geçilebilir ama tahminleri yapalım yine de. iki buçuk üst diyorum ben bu maça. Riskli olarak üç buçuk üste girilebilir. Ankaragücü üç sıfır, üç bir gibi bir skorla kazanacaktır. Ee, günün ikinci maçı Galatasaray Bandırmaspor. Bandırmaspor da iyi geldi buraya kadar. Onlar için de şanssız bir eşleşme oldu tabii ki. Galatasaray'la eşleştiler üstüne üstlük deplasmanda. E, kendi sahalarında olsa yine bir nebze zorluk çıkarabilirlerdi ama Galatasaray'ın sahasında işleri bir hayli zor. Ee, ev sahibi iki buçuk üst diyeceğim ben bu maça da. üç buçuk üste girilir. Bol gollü geçecektir. Gal-, ev sahibi iki buçuk üstün oranı da burada bir kırk beş. Onun dışında diğer tahminim ev sahibi iki yarıyı da kazanır. Burada bir yetmiş dokuz oranı var. Girilir. Ee, diğer maç Bayer Leverkusen Stuttgart. Bayer Leverkusen, e, ligde liderliğini sürdürüyor. Bayern Münih de bir hayli yaklaşıyor tabii onlara. E, ben bu maçta Stuttgart'ın turu geçeceğini düşünüyorum. Tabii Bayer Leverkusen'in karşısında işleri zor ama Bayer Leverkusen hem lige odaklanmak isteyecektir. Hem Avrupa serüvenleri var. A-, Onlar da UEFA Avrupa Ligi'nde. E, bu maça yedek ağırlıklı çıkacaklardır. Tabii Almanya'da ters skorlar olduğu için de bu tahminim Stuttgart kazanır yönünde, Stuttgart turu geçer yönünde. E, dolayısıyla turu geçen tarafın Stuttgart olacağını düşünüyorum burada iki seksen üç orandan. Bence denenir. Güzel de oranı var. Stuttgart'ta sıkıntı çıkarabilen bir takım. Leverkusen de lige ağırlık vereceği için buraya yedek ağırlıklı çıkacaktır. E, iki buçuk üst de girilir ama düşük oranı var burada bir kırk. E, bugünün tahminleri de bunlardı. Herkese bol kazançlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.